Dünyaca yaşadığımız bu karanlık günlerde eğlenceli ve ilginç olmasını ümit ettiğimiz en az diğerleri kadar saçma, gerçek ve bir o kadar da gerçek olmayan haber programı Ne Haber'e hoş geldiniz. Maalesef ki günümüzde iyi bir haber almak neredeyse imkansız olsa da en azından birkaç dakikalığına gülerek ağlanacak halime haberlerini sizlere anlatmaya çalışacağız. İlk olarak gündemimizde kapımıza kadar dayanan çekirgeler var. Şubat ayında Etiyopya, Somali, Yemen, Umman ve Hindistan gibi komşu ülkelerden geldiği belirtilen çekirgelerin son olarak İran-Türkiye sınırında olduğu ve ülkemize doğru ilerlediği söyleniyordu. Merak etmeyin, korkulacak bir şey yok. Çekirgeler ülkemizde ne gibi tehlikelerle karşı karşıya kalacaklarının farkında olacaklar ki giderek ülkemizden uzaklaşmaya başlamışlar. Juventus forması giyen yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo'nun koronavirüsten korunma amacıyla Portekiz'de bulunan Ilha de Fuerza adasını satın aldığı ve ailesiyle birlikte burada adeta kendine karantina uyguladığı iddia edildi. Gördüğünüz gibi olan yine garibanı oluyor.
Garibanın yüzü ne zaman gülür ki ama? Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Hollanda Başbakanı Mark Rutte düzenlenen bir basın toplantısında bundan sonra el sıkışmıyoruz. İsterseniz ayak dirsek tokuşturabilir ya da istediğiniz farklı bir yöntemi kullanabilirsiniz. Ama bundan sonra el sıkışmaya son deyip konuşmasına son verdikten sonra yanında bulunan Ulusal Halk Sağlığı Enstitüsü Bulaşıcı Hastalıklar Birimi Başkanı Van Diesel'in elini sıkarak işte bu diyeceğimiz örnek tutarlı bir davranış sergilemiştir.
Vanaf dit moment stoppen we met handen schudden. Dus u kunt uh, voet zoenen, u kunt elleboog stoten, wat u ook wil. Uh, maar wij stoppen vanaf vandaag met handen schudden. Handen, handen schudden. Oh, sorry, dat mag niet meer. Sorry, sorry. Nee, nee, oh, oh, over, over, over. Ik moet ook nog bellen. Zo, ja.
Yaptığının farkına varınca ise özür dilemiş ve bu kez söylediği şekilde selamlaşıp konuşmasını tamamlamıştır. İran'da son bir hafta içerisinde sahte içkiden ölen kişilerin sayısı seksen bire yükseldi. Sahte içkinin koronavirüsten korunmak amacıyla tüketildiği öne sürüldü. İlginç değil mi? Ülkemizde de koronavirüse dikkat çekmek amaçlı çok garip önlemler alındı. Korona var öpme diyerek,
Korona var öpme, hastayım ben öpme. Bir selamın yeter, fazla ısrar etme.
diğer yandan oy korona korona çıktın dünya turuna diyerek,
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Virüs kaptım korona.
son olarak da koronadan korunmak için şu sihirli sözcükleri söyleyerek ciddi önlemler alındı.
Korona orana burana korum ha. Korona orana burana korum ha diyeceksiniz yatarken, kesinlikle musallat olmuyormuş.
Tabi halk olarak üzerine böyle farklı bir bakış açısıyla gittiğimiz konunun ciddiyetinin de farkında olmakta fayda var. Önlemlerinizi almayı, kendinize dikkat etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.